Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün yine kupa kasacağız her zamanki gibi arkadaşlar. Yani her zamanki gibi kupa kasacağız. Kulübümüze girmeyi unutmayın tabii ki de arkadaşlar. Şimdi görev yapacağım arkadaşlar ben. Görevimi seçmiştim zaten. Rita'yla 8 maç, 6-7 maç aynen. 7 maç falan kazanacağız arkadaşlar. Yani şimdi 7 maçı atalım. Evet. Şimdi başlıyor. Ada işgali haritasında oynuyoruz. Hemen bir tane yük alalım. Bu arada 10 kupa almaya çok uğraşmayacağım arkadaşlar. Yani 8 kupa falan. Yani şurada Brock var. Kesin APK değil. Yes, AFK'mış. Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şu an geziniyorum boş boş. Hıs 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 hıs. Shelly çok tehlikeli ama. Of, aldık. Nasıl aldım? Nasıl aldım? Nasıl aldım? Arkadaşlar hayata tutundum. Uf, ölüyordum. 10 kupa alacağım. Kafama taktım. Ne oldu lan? El Primo. Kaçıyor. Baklavası da yok zaten. Ay, karıkası da yok olsa. Sadece yumruk. Ne diyorsun lan? Kanalıma like mı atmayın diyorsun? Ağzını ederim ha. Like, dislike işareti gösterdi lan. Gösterme dislike işareti. Şşş. Dislike işareti gösteriyor arkadaşlar. Beğenin bu videoyu. Ve abone de olmayı unutmayın kanalıma tabii ki de. 4 maç kaldı. Görevi bitirmeye.
Tekrar maç girelim. Şöyle. Aa, şurada varmış kutu. Ona değil, buna. Şöyle. Tamam. Bunları da alırsak 4 oluyoruz. Şöyle gidelim. Carl, ne yapıyorsun Carl? Bir tane TikTok videosunda arkadaşlar böyle diyor. Yan yan bizim virajda koptu tofaşlar. Öyle diyordu. Bir tane video ama. TikTok videosu. La bana sataşmayın. Ölüyorum. Öldüm de zaten. 239 oldu. 3 maçımız kaldı. 3 maç. Ve 2300'de oluyoruz. Şöyle gidelim. Şu kutuyu alayım. Ondan sonra şu kutuyu alacağım. Pandita Çeli. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass alacağım. Ama elmas biriktirip alacağım. İstesem alırım da. İstesem zor alırım. Belki alırım. Neyse o meseleye girmeyelim. Taş biriktirip alacağım arkadaşlar. Taş dediğim elmas yani. Embr'a yaklaşmayak. Videoyu beğenip de abone olmayı unutmayın. Like yani. Hemen çıktım. Öldük ama 8 kupa aldık. Son 2 maç. Bu arada 5 kupa sonra 2300 oluyoruz. Kulübe de kupa kasıyoruz.
Hemen gidelim. Nitsa. Ananı. Şerefsiz ya. Ne geliyorsun lan? Öldürüyor beni. Ada işgalinden. 3 kupa kaybettim, sinirlendim. Hemen saklanacağım. Bu maç saklanacağım. Panda. Jackie yeri mi deliyorsun? Kazı mı yapıyorsun? Canınız sıkılıyor olabilir. Benim sıkılmıyor ama. Kupa alma derdindeyim. Aha. Of, 3 yük, 2 yük. La ne yapıyorsun la? Bir şey diyecektim ama. Ya 3 kupa 3 eksi 3'e çevirdik. Kötü oldu bu. Hemen gidelim ortalara doğru. AFK mısın sen la? Öldü zaten. Ya abi bu şeyi sevmiyorum. Ya abi ya. Oh, kupa kaybetmedik. Bunları almayacağım bu sefer. Burada pusacağım. Pusmak da değil, ezik gibi duracağım. Gelme, ben kaçayım buradan direkt. Haritayı gezek.
Ne? Abi benim ya. Mal ya. 10 dakika olmuş. 2300 olayım da bitireyim videoyu. Ya da görevi bitireyim arkadaşlar. Evet şimdi. Evet. Onu şerefsize bak, pusuyor orada. Beni öldüreceğine güya. İki yükü de aldım bal gibi. Bunu hiç kimse almamış la. Kusuyor mu? Ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Nerede yavrum? Nereye gidiyorsun? İyi yere gittin. Zaten 2300 olduk. Görev bitmedi ama görevi bitireceğim. Bir maç ya. Uf. Kutu açakla arkadaşlar öyle. Kime versem bunu? Dynamike'a verdim. 150. Oha. 150 fazla. Nerede la? Okey. Bir bakalım kutu nasıl açıyoruz? Elmas alıyor lan. 50 elmasım alıyor. Güzel. 50 elmas. Hatta iki kademe mi gidiyorum ne? İki kademe gidebilirim arkadaşlar. Belki. İki kademe mi bir şey oluyor? Bir günde bir görev bitirdik. 6 maç kazandık. Şu an beni öldürme. Ya ne ya?
Mal bu oyuncular ya. Şamazlarına ya. Of, tek hesaplaşmadan bıktım ya. Saklanacağım şurada. Arkadaşlar iki kişi kalsın da üç kişi falan. Videoyu o zaman başlatırım. Şimdi kesiyorum. Evet, şimdi 3 kişi kaldı arkadaşlar. Bir tane de Spike. Neyse. 6 kupa aldık aynen. Ha, bunu aldı. Görevi de bitirdik. Şu 5 kişi almak istiyorum ya. Neyse arkadaşlar, yapacağım ben. Ah be 100. Neyse, elmasımızı alalım. 50 elmasımız oldu. Bak bu Brawl Pass olmaz. Başka Brawl Pass olur. Şimdi 160 diyelim. 50 elmasımız var. Buradan 10 geldi, 60. 70. 90. 90 elmas. Bir de öbüründen de bir 50 90 elmas gelse güzel. Öbür Brawl Pass'i açarız. Yani. Öbür sezonki Brawl Pass. O zaman videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay o zaman.